Hüseyin Akif Küçükal, İsrail gölgesi mi, Amerika İç Savaşı mı? Amerikan sağının en tartışmalı figürlerinden Charlie Kirk on Eylül iki bin yirmi beş günü uğradığı suikastla hayatını kaybetti. Trump çizgisini sahiplenen Turning Point U S A isimli gençlik örgütünün lideriydi. Siyonizm hayranı, İslam ve Türkiye düşmanı olan Kirk sahnedeyken hedef alındı. Şaibeli bir ölüm daha, hem de bugünlerde. Neden şaibeli diyoruz? Detaylandıralım hızlıca. Sosyal medyada dillendirilen fazlasıyla iddia var bu konuda. Kirk'ün üzerinde ince bir çelik yelek olduğu, merminin bu yelekten sekip boğazına saplandığı öne sürüldü. Doğruysa belki de amaç korkutmak ya da mesaj vermekti. Ancak işlerin ters gitmesi Kirk'ün hayatına mal oldu. Korumalarının saldırıdan hemen önce garip el işaretleri mesela. Anlam yüklenmeli mi? Sonra olay yerindeki delil karartma görüntüleri ortaya çıktı. Bellek kartlarını apar topar topluyorlar. Tüm bunlar basit bir saldırı dememizi zorlaştırmıyor mu? Ölüm şekli kadar ölümünden sonraki gelişmeler de soru işaretleriyle dolu. Saldırgan ateş açtıktan kısa süre sonra iki kişi apar topar gözaltına alınmıştı. Biri Yahudi kökenli George Zinn mesela. Her şeyden nem kapmayalım diyenler için bu bağlamın beş kişilik profesyonel bir ekip tarafından sürecin sahte şüpheli yönlendirmeleriyle asıl saldırgana kaçma imkanı tanımak olduğunu ifade edelim. Şüpheliler serbest kaldıktan sonra ne oldu peki? yüz bin dolarlık ödül açıklandı. Saldırganın fotoğrafları basına dağıtıldı. otuz üç saat boyunca aranan şahıs cuma günü gözaltına alındı. Suikast zanlısının ismi Tyler Robinson, yirmi iki yaşında. Burslu Mühendislik Fakültesi öğrencisi. Utah'ın Saint George bölgesinde gözaltına alındı. Yani suikast noktasıyla gözaltına alındığı yer arasında yaklaşık dört yüz kilometrelik üç buçuk dört saatlik bir mesafe var. Koskoca F B I fotoğraflarına sahip olduğu şahsı dört saatlik mesafede otuz üç saat sonra gözaltına aldı yani. F B I buldu diyemiyoruz çünkü iddiaya göre suikast şüphelisi eski kolluk kuvvetleri mensubu olan babasına suçunu itiraf etti. Babası da polise haber verdi. Teslim oluş biçimi erdemli davranış süsü verilmiş planlı bir senaryoya benzemiyor mu? Suikaste Siyonizm şüphesi. Kirk kendisini İsrail'in ve Yahudi halkının sadık bir savunucusu olarak görüyordu. Benim yaşımda olup Yahudi olmamasına rağmen İsrail'e bu kadar uzun ve sağlam destek veren kimse yoktur şeklinde çarpıcı bir iddiası var hatta. Ancak Siyonistlerin sevmeyeceği pek çok açıklamaya da sahip kendisi. Örneğin yedi Ekim sonrası yaptığı bir konuşmada Yahudilerin üniversiteleri, kar amacı gütmeyen kuruluşları, filmleri, Hollywood'u, kısacası her şeyi kontrol ettiğini belirtiyor. Başka bir konuşmasında ise İsrail'in gerçekleştirdiği soykırıma dünyanın verdiği doğal tepkiyi antisemitizm suçlamasıyla örtme çabasına karşı çıkıyor.
Fakat bunlar sadece Siyonistlerin tepkisini çeken açıklamalardı. Belki de kendisini ölüme götüren, geçtiğimiz haftalarda yaptığı Epstein-Mossad ilişkisine dair açıklaması oldu. Kirk, Epstein dosyasını diline dolayıp dosyadaki Mossad izine işaret etti. Üzerine İsrail hükümetini Amerikalıların dahi eleştiremediğinden dert yandı. Suikast olağan şüpheli İsrail cephesinde nasıl yankı buldu sizce? Zaman çizelgesine göre suikastı ilk haber yapan İsrail basınından Jerusalem Post mesela. Netanyahu'nun suikastı Amerikan medyasından önce İsrail ajansları üzerinden dünyaya duyurması, İsrail bu bilgiyi nasıl bu kadar çabuk aldı sorusunu sordurmuyor mu? Tüm bu şaibeler üzerine Netanyahu'nun Fox News'e bağlanıp radikal İslamcıları işaret etmesi, okları Müslümanlara çevirmesi, Tel Aviv tarafından İslam ve Müslümanlar üzerinden oluşturulmak istenen nefret dalgası, Gazze'deki soykırım devam ederken, küresel Sumud filosu yoldayken, Katar'daki suikast girişiminin ardından birileri gündem değiştirmek istiyor olabilir mi? Amerika iç savaşa mı gidiyor? Charlie Kirk suikastının Amerika içindeki fay hatlarını da harekete geçirdiğini söylemek mümkün. Olay sonrası Cumhuriyetçilerle Demokratlar kavgaya tutuştu. Utah'ta kelimenin tam anlamıyla kavga ettiklerini gördük. Sosyal medyada ise partizanların Civil War yani iç savaş söylemlerini dillendirdiğini rahatlıkla gözlemleyebiliriz. Cumhuriyetçiler demokratları öylesine düşman olarak görüyor ki demokratların yönettiği kentleri hava kuvvetleri bombalasın çağrıları yapanlar var. Diğer taraftan siyahi bir saldırganın Ukrayna kökenli genç kadını metroda bıçaklayarak katletmesi sonrası siyah ve beyaz Amerikalılar arasındaki kavgayı destekleyenler de tetiklenmiş halde. Afro-Amerikanlar şiddet haklarından bahsediyorlar, beyazlar kendilerini güvende hissetmediklerini söylüyorlar. Sahte lisans sahibi olduğu iddia edilen yargıçların sokağa saldığı potansiyel suçlular, adalet sistemine duyulan güveni yerle bir etmiş durumda. Kongre üyeleri serbest kalan suçluların katil olması durumunda kararı veren yargıcın sorumlu tutulmasını talep eden dilekçeler hazırlıyor kongreye sunmak için. Devlet kurumları birbirlerine düşmeye başlamış durumda. İhtimallere bu zikrettiklerimizin ışığında şunu ekleyelim. Charlie Kirk suikasti, küresel liberal elitlerle milliyetçi muhafazakar blok arasında yıllardır biriken öfkenin ırk ve sınıf çatışmasının bir sonucu olabilir mi? Bu saldırı kime yarar sorusunun cevabı hala çok katmanlı ama kesin olan şu ki bu cinayet Müslümanlara, Amerikalılara ya da sıradan halka değil, yalnızca küresel stratejilerin ve güç savaşlarının aktörlerine hizmet ediyor. O yüzden Kirk suikastini anlamak için yalnızca Utah'taki sahneye değil, Tel Aviv'den Washington'a, Brüksel'den Ankara'ya kadar uzanan hattın tamamına bakmak gerekiyor.
Hüseyin Akif Küçükal, Haber yedi nokta com. Bartu Eken, Katar'daki saldırı Körfez'deki güveni sona erdiriyor. İsrail'in Katar'da Hamas liderlerine yönelik gerçekleştirdiği ve başarısız olan suikast girişimi izlenilen yöntem bakımından yeni bir döneme işaret ediyor. İsrail'e ait savaş uçaklarının Katar hava sahasına girip bir şekilde hava savunma sistemlerini aşıp iddialara göre havada ikmalle birlikte Doha'nın merkezini bombalaması uzun yıllardır görülmüş bir durum değil. Burada kilit olan bir başka nokta Amerika'nın Katar'la resmi olarak bir müttefiklik anlaşmasına sahip olması. Uluslararası hukuka göre müttefikler, üçüncü bir ülke tarafından gelen saldırılara birlikte karşılık verir. İsrail, Katar'ın askeri noktalarını bombalamadı, bu doğru. Ancak Katar'ın ev sahipliği yaptığı ve barış müzakerelerinin yürütüldüğü bir merkezde Hamas üyelerini hedef aldı. Dolayısıyla Katar'ın egemenliğini tanımadı. Bu durumda Amerika'dan gelen yorumlarsa oldukça ilginçti. Beyaz Saray saldırıdan haberlerinin olduğunu belirtti. Trump'sa hoş bulmuyorum dedi. Müttefiki olan bir ülkenin egemenlik haklarının çiğnendiği bir olayın birkaç cümleyle geçiştirilmesi şaşırtıcıydı. Katar'da gerçekleşen saldırı İsrail'in Amerika müttefiki de olsa Orta Doğu'da sınır tanımaz bir politika izlediğini en açık şekilde gözler önüne serdi. Suudi Arabistan, Mısır, Kuveyt, Umman ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerin bu konuda yeni bir değerlendirme yapmaya başlayacağını düşünmek zor değil. Zira Birleşik Devletler'le güvenlik ve enerji alanlarında anlaşmalar yapsalar da günün birinde İsrail karşıtı bir konuma geçmeleri halinde saldırıya uğramayacaklarının hiçbir garantisinin olmadığını görmüş oldular. Bu durum Körfez'i kendi yolunu çizmeye ve Türkiye'nin yaptığı gibi yerli ve milli savunma sanayi yatırımlarına yönelmeye itebilir. Ankara kendi iç işlerine müdahale edilmesi konusunda kırmızı bir çizgiye sahip olduğu gibi çevre ülkeler içinde benzer bir görüşe sahip. Dolayısıyla Katar'ın yanında pozisyon alması oldukça beklendik bir durumdu. Trump yönetimi de istikrar istiyorsa İsrail'i saldırgan tavırlarından vazgeçirmek durumunda. Aksi halde Orta Doğu'yu yıllar sürecek yeni savaşlar bekleyebilir. İsrail yeniden saldırır mı? Kulislerdeki iddialara göre Trump, Katar yönetimine bir mesaj gönderdi ve bu tip bir saldırının tekrarlanmayacağının garantörü oldu. Ancak şu an için Washington'ın garantörlüğüne olan güven sarsılmış durumda. Suikast girişiminin de başarısız olduğu hesaba katılırsa yeni bir saldırının gerçekleşmeyeceğini düşünmek hata olabilir. Bir başka nokta ise son senelerde birçok cephede kaybeden ve son olarak nükleer tesisleri bombalanan İran'ın nasıl bir politika izleyeceği.
Tahran yönetimi Irak, Suriye, Lübnan ve son olarak Yemen'de ciddi kazanımlar elde ettikten sonra İsrail'in saldırılarının ardından yeniden bir toparlanma sürecine girdi. Çünkü başka çareleri kalmadı. Destekledikleri Esed rejimi devrildi. Hizbullah belini doğrultamayacak konuma geldi. Husiler gün aşırı saldırıya uğruyor. İran şu anda yalnızca Irak'ta etkin konumda. O durumda yakın gelecekte değişirse kimse şaşırmaz. Öte yandan İsrail'in Katar'da gerçekleştirdiği saldırı Tahran'a yeni bir fırsat doğuruyor. O da komşularla barışma fırsatı. İran'ın tezi Amerika ve İsrail'in her zaman saldırıya geçebileceği üzerineydi ve bu durum yaşandı. Dolayısıyla Pezeşkiyan yönetimi Körfez'le ilişkileri güçlendirme yolunda adım atabilir. Bartu Eken, Haber yedi nokta com.